Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabamacılar yine çıldırmış durumda, bomba gibi işler yapmaya devam ediyor. Hele bile sızıntılarla beraber olay çok başka yerlere gidiyor. Şöyle bir bakalım hacılar. Şimdi Kabam bize arkadaşlar bazı teklifler sunacak ve bazı takas işleri yapacak. Bunlar ayın 22'sinde, 24'ünde ve 29'unda olmak üzere, yani cuma, ondan sonra cuma, pazar ve sonra da bir dahaki cuma sanıyorum. Şöyle bakıyorum. Evet, 22'si cuma, 29'u pazar, 24'ü pazar ve 29'u da yine cuma olmak üzere toplam 3 farklı günde bize teklifler sunacak arkadaşlar. Peki bu teklifler nasıl olacak? Mesela normal kredi teklifleri biliyorsunuz arkadaşlar. Kredi teklifler gelecek yine. Çok büyük teklif. Eğer elinizde krediler biriktirdiyseniz Kabam bunlara talip arkadaşlar. Kabamcık bunlara talip. Bunları sizden alacak arkadaşlar. Tabii ki çok çok güzel teklifler verecek. Yine bunların içerisinde büyük ihtimalle 6 yıldız R5 olabilir tekliflerin içerisinde. Ondan sonra Alfa 4 artık gelmeye başlayabilir. Yani 7 R3 atma eşyasını küçükten küçükten vermeye başlayabilir. Ondan sonracıma yine bolca Alfa 3 T6 yükseltme eşyaları, kristal parçaları vesaire falan verebilir. Bu bildiğimiz klasik teklifler ki oldukça da büyük. Bunu hatırlarsanız çok böyle sürpriz bir şekilde bundan 1,5 sene önce yapmışlardı. Şimdi yine arkadaşlar belki çok hatırlamazlar ama eski ihtiyarlar olayı hatırlayacaklardır. 1,5 sene önce Bahar Şenliği'nde altın teklifleri göndermişti. Çok enteresan ve çok güzel tekliflerdi. Neydi o teklifler arkadaşlar? Mesela size bir teklif geliyor. İşte şu zamanı uyarlayacağım. Sana bir tane teklif geliyor. Bir tane 6 yıldız alabiliyorsun. Ne kadara? 500 bin altın karşılığında bir tane 6 yıldız alıyorsun. Aldıktan sonra 500 bin altının azalıyor. 6 yıldız alıyorsun ve sonra sana başka bir teklif geliyor. Diyor ki 6 yıldız Nexus kristali bir tane diyor. 1 milyon kristale. Şimdi 1 milyon altına diyor. Onu da alıyorsun. Sonra yine bir teklif açılıyor. İşte 3 tane 6 yıldız sınıf Nexus verecek sana bu sefer de. İşte atıyorum 2 milyon altına, 3 milyon altına. Daha sonra tabii olaylar değişmeye başlayacak. 6 yıldız R5 teklifi gelecek altına ama kaç altına gelir? Herhalde bir 15-20 milyon ya da 30 milyon artık o civarda bir altına gelir arkadaşlar. 15-20 milyon gelir. Hatta 7 yıldız parçaları ve 7 yıldızın kendisinde vereceğini tahmin ediyorum hacılar. Ondan sonracıma bir de bakın diyor ki ayrıca bazı kredi, altın ve uyandırma cevherleri ve kristallerini mağazada değiştireceksiniz. Yani şöyle bir şey arkadaşlar, bu da şöyle olmuştu daha önce. Mesela elimizde 5 tane genel 5 yıldız cevher uyandırma varken bunu mağazada 5'ini verip bir tane 6 yıldız genel cevher uyandırmanı değiştirebiliyorduk arkadaşlar.
Canlı yayınları takip eden arkadaşlar konuya zaten biraz aşinalar. Şöyle bir şey söylemiştim. Yılbaşında 7 yıldız cevher uyandırmaları Kabam bize verecek. Demiştim 6 yıldız cevher uyandırmanızı boş yere kullanmayın. Mesela 5 tane 6 yıldız genel cevher uyandırma vereceksiniz. Ve size karşılığında bir tane işte 7 yıldız genel cevher uyandırma verecek demiştim. Veyahut da 5 tane Tekno 6 yıldız için söylüyorum cevher uyandırma verdi vereceksiniz. O da size bir tane 7 yıldız tekno cevher uyandırma veyahut da yine özgünlük taşı içinde geçerli bunlar. İşte atıyorum 10 tane özgünlük taşına 6 yıldız, bir tane 7 yıldız özgünlük taşı gibi şeyler verir demiştim. Ben bunu yılbaşında bekliyordum arkadaşlar. Şu anda takas mağazası geliyor. Bu tarz bir takas mağazası. Yani sanıyorum bu mağazada vermeye başlayacaklarmış. Bazı sızıntılar çıkmış. 7 yıldız random cevher uyandırma varmış arkadaşlar. 7 yıldız random cevher uyandırma da güzel bir şey. He. Yani bunu veriyorsa daha neler neler verir. 7 yıldız cevher uyandırma varsa özgünlük taşı da bekleyin. 7 yıldızlarda bekleyin. Hatta belki bir random 7 yıldız R2 taşı bile verebilir hacılar. Böyle büyük teklifler gelecek. Onun için ne yapacaksınız? Tabi artık son birkaç gün ama haftaya 29'una kadar başka şeyler gelecek. İlk teklif ne gelecek şimdilik bilmiyoruz ama elinizde altın varsa çok fazla harcamayın. Daha önce aylarca söylemiştim arkadaşlar, cevher uyandırmalarınızı boş yere basmayın. Sırf basmak için basmayın. Ama tabi biliyorum orada gördüğünüzde şöyle sizi bir gıdıklıyor. Ben onun farkındayım. Hepimiz gıdıklıyor. Bizi de gıdıklıyor. İşte o gıdıklanmaya direnen arkadaşlar ekmeğini yiyecekler. Onun dışında arkadaşlar bunlar gelecek olan teklifler. Artı bir aşama ödülü silsilesi gelecek. Ve burada da arkadaşlar savaş alanı üzerinden gelecek. Savaş alanı ne kadar çok yükleniyor vicdansız. Demiş ki bu hafta savaş diyarına, savaş diyarıymış, düzeltiyorum, savaş alanı değil savaş diyarı. Demek ki görevler değil. Şunu döv, bunu döv, şu kadar şunu döv, bu kadar bunu döv tarzında bir şey. Savaş diyarı bunu oluyor. Savaş diyarında biraz gayret gösterirsen kantinden satın alma işlemleri yapmanı, özel teklifler almanı, ittifak bacağı dövüşler tamamlamanı ve savaş alanı teşkilatına başarıya ulaşmanı sağlayacak puanlar kazandıran. Bizden ne isteyecekmiş? Kantinden eşya al görevi gelecekmiş. Ondan sonra ittifak macerasında dövüş, savaş alanında dövüş diyecekmiş. Bunları yaptığımız arkadaşlar yukarı doğru çıka çıka yine aşama ödüllerinden zirvede de bir tane 7 yıldız iç savaş muharibi varmış. 7 yıldızlar o kadar etkili değil ama 7 yıldız abi Allah bereket versin. Yani 7 yıldız hesabınıza baktığınızda gördüğünüz 7 yıldız sayısı global puanı sizi daha da motive eder hacılar. Bunları verecek Kabam bu hafta bu Kabam acayip şeyler yapıyor. Yani geçen ay mükemmeldi. Bu ay geçen aydan çok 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 daha iyi hacılar. Ama bunları yapabilmeniz için yani şu son dediğim bedava 7 yıldız alabilmeniz için arkadaşlar en az taht kırıcı olmanız lazım. Ayrıca gelecek olan teklifler dediğim gibi özellikle altın teklifleri, takaslar ve kredi teklifler. Hacılar Ünvana göre değişecek. Yani taht kırıcı bunu alırken Paragon bunları alacak arkadaşlar. Şövalye de burada arkadaşlar. <laughs> Şövalye de onu alacak. Haberiniz olsun. Yani Paragon olmak zorundasınız çocuklar. Bakın hesabımıza, daha vakit var. Bunu kaçırsanız bile diğer zamanlar gene fırsat gelecek. Ama bir an önce her şeyi bırakın. Gerekirse aylık macera oynamayın. Savaş alanı oynamayın. Onu oynamayın. Bunu oynamayın. Şunu oynamayın. Ama mutlaka Paragon olun çocuklar. 2 ay kaybedin, 1 ay kaybedin, 30 gün kaybedin. İttifaksız kalın, zart zurt donsuz kalın, böbreksiz, dalaksız kalın. Ama Paragon olun çocuklar. Bakın bedava şeyler geliyor. Yani bir bakacaksınız şak bir anda yükselecek. Ama dediğim gibi taht kırıcıyla Paragon arasında bu kadar fark var. Şövalyeyi az evvel gösterdim zaten nerede olduğunu. Artık biliyorsunuz hacılar. Bakalım Cuma günü, Cuma akşamı bir gelsin. Biz de sizlerle beraber canlı yayında bir karşıya bakalım kaptanın kantininde neler varmış. Sizde şu anda arkadaşlar kaç kredi ve kaç altın var? Bunu da yorumlara yazarsanız iyi olur. Hem de destek vermiş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.